Oğlum Cemal Efendi de öyle diyorsunuz, bize de öyle diyorsunuz. Bunlardan gitmedim yani. Allah Allah. Herkes ikizi burada. Ayçi gelsin, şimdi ona da ikizi burada. Kaçar kardeşim.
Medet.
Allah kabul etsin. Geceniz mübarek olsun.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Allah kabul etsin.
Sayın Başkanım hoş geldiniz. Sabah geldiniz. Sağ olun. Hiç kalkmayın arkadaşlar. Hoş geldiniz. Allah kabul etsin.
Gidelim efendim Allah yoluna. Bir yıl bir gün yoluna. Süre gel yüzün efendim Allah yoluna. Derdine düşme efendim.
Geceniz mübarek olsun. Allah kabul etsin. Hoş bulduk efendim. Biz teşekkür ederiz. Nasılsınız? Bu adama destek var mı? Bu adamlara da var mı? He? Bu adamlara da var mı? İyi, Allah razı olsun.
Bu mübarek Kadir Gecesi'nde manevi hazzın, lezzetin zirve yaptığı bu gecede, bu güzel akşamda, iftar soframızda bizleri yalnız bırakmadığınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kadir Gecemiz mübarek olsun. Önümüzdeki Ramazan bayramınızı da şimdiden kutluyorum.
Değerli dostlar, ülkemiz 2 yıldan beri pandemiydi, seldi, yangındı, Amasra'da krizi patlaması ve depremler ile çok badireler atlattı. Bu felaketlerde hayatını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımıza da acil şifalar diliyorum. Allah bu aziz millete bir daha böyle acılar yaşatmasın. Bütün bu acılara rağmen hayat devam ediyor ve bize de dua etmek düşüyor. Değerli dostlar, 20 yıldan beri Aptipaşa'da belediye başkanlığı yapıyorum. Sizlerin oyları sayesinde. Aptipaşa'nın eski halini biliyorsunuz. Şimdiki hali ortada. Şu anda 4 tane iş yeri yaptırdık Aptipaşa'ya. 380 kişi çalışmakta. Bu iş yerlerini belediye olarak biz tahsis ettik. Yeni fabrikalar kuruyoruz. Organize sanayi çalışmalarımız devam ediyor. Bakanlıklarla çalışmalarımız devam ediyor. Belediye olarak beldemizin altyapısını yaptık, üst yapısını yaptık. 17 araç Çevre Bakanlığımızdan hibe olarak aldık. Araç parkımızı da yeniledik. Dere ıslahları devam etmektedir. Aşağı dere, yukarı dere, Garastan, Ovaçayı dört koldan çalışmalar hızlı vaziyette devam ediyor. Beldemizin ihtiyacı olan cazibeli su ihtiyacımız yeraltı barajından karşılanmak için projesi yapıldı. Yakında ihalesi yapılacaktır. O da Aptipaşa'ya bir müjde olsun. Bu gibi yatırımlarda bizleri hiç yalnız bırakmayan değerli milletvekilimiz Yılmaz Tunç'a çok çok teşekkür ederim. Her zaman yanımızda olmuştur. Her zaman bize destek olmuştur. Tüm dünyanın gözü Türkiye'nin seçimlerinde. Onun için liderimiz Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı yeniden seçmeliyiz. Ülkenin geleceği için yola devam etmeliyiz. Mecliste güçlü olmak için 2 tane milletvekilimiz de yanında göndermeliyiz. Biz hep birlikte çalıştık, birlikte başardık. Daha güzel günleri birlikte olursak yaşayabiliriz. Ülkemizi her türlü kötülüklerden ve birlik beraberliğimizi bölmek isteyenlerden Rabbim fırsat vermesin. Askerlerimizi ve tüm güvenlik görevlerimizi, güvenlik güçlerimizi her daim başarılı kılsın.
Cenab-ı Allah'ım hepinize afiyet olsun. Sağ olun, var olun.
Öncelikle Kadir Gecenizi tebrik ediyorum. Rabbim inşallah Ramazan bayramına da bizleri sağlık, afiyet içerisine ulaştırsın diyorum. Değerli dostlar, hepinizin malumu 14 Mayıs 2023 Pazar günü Bartın'ımız ve ülkemiz için çok önemli bir seçim yapacağız. 2023 yılı seçimleri, asrın seçimi. İnşallah bu seçimlerde sizlerin bugüne kadar yapmış olduğunuz AK Parti'mize ve Sayın Cumhurbaşkanımıza verdiğiniz güçlü destek daha bir güçlü destekle devam ederek Abdipaşa'mız için istikrar sürsün, Abdipaşa'mız ve Bartın'ımız büyüsün diyeceksiniz. Buna hazır mıyız değerli Abdipaşa hemşerilerim? Evet, hazır mıyız? Tekrar soruyorum. Evet, teşekkür ederiz. Değerli dostlar, öncelikle Cumhur İttifakımızın adayı Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Yani Milliyetçi Hareket Partisi'nin, Yeniden Refah Partisi'nin, Büyük Birlik Partisi'nin, Demokratik Sol Parti'nin ve Hüdapar'ın, yani milletin bağrından çıkmış Cumhur İttifakı'nın adayı Recep Tayyip Erdoğan. Bir diğer tarafta ise Millet İttifakı diyorlar ama bence bir yıkım ittifakı. Çünkü birbirine benzemeyen altılı masa, bir de nerede olduğu belli olmayan masanın altında mı, üstünde mi, sağında mı, solunda mı derken son anda çıktı ortaya HDP, PKK uzantılı 7. ortak. Değerli arkadaşlarımız, değerli hemşehrilerimiz, bu ittifak arasında kıyas yaptığımızda Cumhur İttifakı'nın adayı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la kıyas bile kabul edilemez. Neden mi? Yıllardan beri memleketimizde 40 bin tane bebek katili, bebeğin elinde kan izi olan Abdullah Öcalan'ın başını çektiği PKK ile HDP kol kola. Bu dönemde de Millet İttifakı'nın adayını çıkıyor Kandil'in sözcüsü, terör örgütünün sözcüsü Sayın Kılıçdaroğlu'nu biz aday yaptık diyor. Yetmiyor. Diğer taraftan HDP'nin sözcüleri, eş başkanları çıkıyorlar. 2023 yılı Sayın Öcalan'ın ne diyorlar? Bebek katilinin özgürlük yılı olacak diyorlar. Peki bu güveni nereden alıyorlar?
Kapılar arkasında yapılan görüşmeler ve anlaşmalardan dolayı. Siz bu kirli ittifaka dur diyecek misiniz değerli hemşehrilerim? Evet, inanıyorum ki sandıkta bunun cevabını çok daha güçlü vereceksiniz. Allah'ın izniyle Abdipaşa'mızdan başlamak üzere Sayın Cumhurbaşkanımıza en az %74 destek vererek tekrar Cumhur İttifakı'nın adayı Genel Başkanımız Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı 13. Cumhurbaşkanı olarak göndereceksiniz. Yeter mi? Yetmez. Mecliste de Bartın'ımızdan Cumhurbaşkanımız elini güçlendirecek, teşkilatımızın, AK Parti teşkilatımızın bağrından çıkmış iki tane yiğit adam adaylarımız Yusuf Ziya Aldatmaz ve Turan Kalaycı Bey'i inşallah bu seçimlerde güçlü bir destek vererek meclise göndereceğiz. Buna canı gönülden inanıyoruz. İnşallah bunları, bu adaylarımızı sizlerin Bartın'ımızdan Abdipaşa'mızdan başlayan güçlü bir destek ve inşallah Bartın'ın her karesine yayılan fevkalade güçlü bir destekle inşallah iki tane milletvekili adayımızı da meclise göndereceğiz. Değerli dostlar, şunu özellikle ifade etmek istiyorum. Bu seçimlerde her partimizin, Cumhur İttifakı'nın aday paydaşlarının kendi milletvekili adayları var. Ben özellikle AK Parti İl Başkanı olarak AK Parti milletvekili adaylarımız olan Yusuf Aldatmaz Bey ve Turan Kalaycı Bey kardeşimize AK Parti amblemi altında destek vermeye, mührünüzü ampulün altında basmaya sizleri davet ediyorum. Diğer oyunlara gelmiyoruz. Efendim 3 oyunu bize verin, bir oyunuzu da bize verin. Bizim milletvekili seçimlerinde ittifakımız yoktur. Bunu buradan sizlerle tekrar paylaşmak istiyorum. Doğru zaman, doğru adam. Cumhur İttifakı'nın adayı Recep Tayyip Erdoğan. Doğru zaman, doğru adaylarla AK Parti'mizin milletvekili adayları Sayın Yusuf Ziya Aldatmaz ve Turan Kalaycı Bey. Sayın milletvekili adaylarım, sizi lütfen buraya davet ediyorum. Buyurun efendim. Evet değerli kardeşlerim, bugüne kadar hangi partiye oy vermiş olursanız olun, hangi partiyi desteklemiş olursanız olun, bu seçimlerde o partilerimizi kenara verelim. İnşallah 2023 yılında yapılacak olan seçimler 14 Mayıs'ta istiklal, istikbal ve bekamız için inşallah Sayın Cumhurbaşkanımıza ve milletvekili adaylarımıza %100 destek vermek için sizlerin desteğinizi bekliyorum ve bugüne kadar verdiğinizden daha güçlü bir şekilde destek vererek inşallah Bartın'ımızdan elinizi daha güçlü tutacağız ve Bartın'ımızda inşallah yeni bir dönem başlatacağız. Buna hazır mıyız değerli hemşehrilerim?
Evet, teşekkür ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerle her birinizin tekrar Kadir Gecesi'ni tebrik ediyorum. Ramazan Bayramımızı tebrik ediyorum. Daha güzel günlerde buluşmak üzere diyerek sevgi ve hürmetle sizleri selamlıyor ve bağrıma basıyorum. Şimdi de sözü milletvekili adayım, 5,5 yıldan beri AK Parti İl Başkanlığı'nı yapmış, bu bayrağı onurla gururla taşımış. Şimdi de sizin Bartın'ımızın 7/24 hizmetkarına talip olan milletvekili adayım Turan Kalaycı Bey'e veriyorum.
Çok kıymetli Abdipaşalı hemşerilerim, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Kadir gecemiz mübarek olsun. Rabbim nice Kadir gecelerine bizleri ulaştırsın inşallah. Bayramınızı da şimdiden tebrik ediyorum. Değerli hemşerilerim, 5,5 yıllık il başkanlığı döneminden sonra milletvekili aday adaylığı ve aday olduk. Tabii Abdipaşa'nın neye ihtiyacı var, neleri yaptık hepsini Sayın Başkanımız, çalışkan başkanımız söyledi. Tabii 176 TOKİ konutu var Abdipaşa'da. İnşallah başlayacak. Bizler onu eğer 2'de 2 yapabilirsek 300'e çıkaracağız. Bunun sözünü veriyoruz. Organize sanayi bölgemizi başlatıp, Abdipaşa'da başlatıp Abdipaşa'yı istihdam merkezi yapacağız inşallah. Doğalgaz 2025'te söz vermiştik. 2'de 2 yaparsak 2024'e söz inşallah. Değerli hemşehrilerim, fazla söze gerek yok. İki tane ittifak var. Biri adı Millet İttifakı, diğeri Cumhur İttifakı. Millet İttifakı'nın istediği şeyler var. Bir, Sayın Kılıçdaroğlu Hakkari'de diyor ki ben Güneydoğu'ya özerklik getireceğim diyor. Yine Ankara'da kongrede diyor ki sözüm söz, Güneydoğu'ya özerklik getireceğim, vereceğim diyor. Özerklik ne demek? Özerklik bir milletin, devletin, ülkenin parçasını farklı bir şekilde ayırmak demek. İşte Türkiye'nin bölünmesini, parçalanmasını istemiyorsak, tek Türkiye'nin yaşamasını istiyorsak Cumhur İttifakı'na destek vereceğiz. Başka ne diyorlar?
Özgürlük yılı olacakmış 2023 yılı. 2023 yılı kime özgürlük yılı olacak? Gezi'nin finansörü 10 ağaç için 78 ili yakıp yıkan, ülkemize 100 milyar dolar zarar açan Osman Kavala'nın özgürlük yılı olacakmış. Kime özgürlük yılı olacakmış? Selahattin Demirtaş'a özgürlük yılı olacakmış. Onun da ne olduğunu siz çok iyi biliyorsunuz. Yasin Börü'yü katleten ve bunun katledilmesine vesile olan bir kişidir Selahattin Demirtaş. Kime özgürlük yılı olacak? Bebek katili, 40 yıldır Türkiye'mizi meşgul eden, Mehmetçiğimize kurşun sıkanlara özgürlük yılı olacak. Kime özgürlük yılı olacak? Külliyenin tepesine bomba yağdıran, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni bombalayan, halkının, milletinin üzerine bomba yağdıran FETÖ'cülere terör özgürlük yılı olacak. Allah bizi onların eline düşürmesin. Sizler de zaten vereceğiniz destekle inşallah Cumhur İttifakı'nı Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderimizi %74 destekle inşallah külliyeye tekrar göndereceğiz. Bizi de Yusuf Bey'le birlikte %74 destek vererek inşallah Ankara'ya göndereceksiniz. Biz buna inanıyoruz. Rabbim birliğimizi, dirliğimizi daim etsin. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Tek kelime söylüyorum. Domates, salatalık satan Türkiye'den İHA SİHA satan Türkiye'ye geldik. Hayal edilemeyen hizmetler gerçeğe dönüştü. Bunların devamı için Recep Tayyip Erdoğan'la yola devam diyoruz. 300'ün üzerinde milletvekiliyle de inşallah mecliste temsil yetkisi istiyoruz. Biz sizlerin tertemiz oylarınıza talibiz.
Bu mübarek gecenin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Biz AK Parti'den bugüne kadar Aptipaşa'mıza büyük hizmetler yaptık. Belediye başkanımız hizmetlerimizi anlattı. İl başkanım, önceki dönem il başkanım, milletvekili adayımız daha sonra yapacaklarımızı da anlattı. Bunları yapabilmemiz için aynası iştir söze bakılmaz diyerek geçmişte yaşanan 21 yıllık istikrarın devam etmesi için önce Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, sonra da milletvekilliğinde sizlerin oylarına talibiz. Tek bir amacımız var, sizlere bugüne kadar yapılan hizmetlerin devam etmesi için bundan sonra da mecliste elimizden geldiğince en büyük desteği verebilmektir. İstikrarın sürmesi için, gençlerin daha güzel yarınlarda yaşayabilmesi için yine Tayyip Erdoğan, yine AK Parti diyorum.